Hazır mıyız Ayaz? Evet, sür Ayaz'ım. Sür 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 sür. Aferin benim oğluma. Sür oğlum, önüne bak. Önüne bak Ayaz'ım, sür. Şimdi geri geri getir Ayaz. Geri geri getir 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 getir. Aferin benim oğluma. Şimdi gel Ayaz, mavideyiz. Önüne bak oğlum, mavideyiz. Hop, sür topu. Sür topu oğlum. Sür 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 sür. Devam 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 sür. Sür oğlum. Aferin benim oğluma. Devam. Devam Ayaz, önüne bak. Evet, şimdi aralardan Ayaz. Koşarak koşarak koşarak. Hadi bakalım koş Ayaz. Koş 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 koş. Aferin benim oğluma koş. Aferin benim Ayaz'ıma. Devam Ayaz. Devam. Şimdi geldik Ayaz. Aç bacakları oğlum. Hop. Aç bacakları. Kapat. Aldık kırmızıyı. Hop. Aferin sana. Aç bacakları Ayaz. Hop. Kapat. Al topu oğlum. Aferin Ayaz'ıma. Devam et. Aç bacakları. Kapat. Aferin, aldık sarıyı. Devam et. Aferin benim oğluma. Aç bacakları. Kapat. Aferin sana. Şimdi dengedeyiz Ayaz. Hızlı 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 koşarak koşarak koşarak. Aferin benim oğluma. Devam et. Devam et Ayaz. Şimdi çift ayak Ayaz. Hop. Zıpla. Hop. Zıpla. Zıpla bir tane daha zıpla. Hop. Zıpla bir tane daha zıpla. Hop. Aferin.